Ey müminler! Yaşadığınız çağ bilgi çağıdır. Yükselme çağıdır. Geceyi gündüze katarak çalışma çağıdır. Millet olarak çalışmaya, çok çalışmaya mecburuz. Okuma yazma seferberliği hepimiz için milli vazife olduğu kadar dini bir vecibedir. Mensubu olduğumuz İslam dini, bilgiye sonsuz değer ve her şeyden üstün yer veren bir dindir. Milletçe saadetimizin, devletçe bekamızın tek şartı bilgidir. Seyyid Osman Hulusi Darendevi Kuddise Sırruhu.
Osman Hulusi Efendi ilmi veren, ilmi öğreten bir büyük hocadır. Bir büyük mürşittir, yol göstericidir. Osman Hulusi Efendi ile karşılaşan herkes, oturan ihvanı, evinde çoluğu çocuğu, herkes ilimle boyanır. Çünkü o ilimle mücehhez olmuş, hani baştan ayağa ilim olan bir şahsiyetti.
Seyyid Osman Hulusi Efendi Hazretleri aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyyesini aynen asr-ı saadet dönemindeki gibi günümüzde tertemiz yaşatan bir insandı.
Çünkü o gerçekten bir fazilet mücadelesi, bir insanlık mücadelesi, iyilik mücadelesi vermiştir.
Hulusi Efendi Hazretlerini görüp de Allah'ı hatırlamamak mümkün değil. Allah'ı size hatırlatmaması mümkün değil.
Hulusi dost cemaline, Hulusi dost cemaline, kılıpsın bülbül veşzar, kılıpsın bülbül veşzar. Cemali öyle güldür kim, cemali öyle güldür kim, ana hergiz hazan olmaz, ana hergiz hazan olmaz.